Mersinli'nin değerli belediye başkanı burada yapılacakları yapmış. Bundan sonra da yaparız. Buranın bir su problemi var. Biliyorsunuz bu boru sistemi suyu bozuluyor. Su iyi çıkıyor. Buraya gelinceye kadar bozuluyor. Bunun yapılması lazım. Şimdi ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı, senin görev alanın içerisinde yap bu boruları. Hemen yap. Sana yılda 800 trilyon para veriyoruz. Bu Büyükşehir Belediye Başkanı ancak resim asar Manisa sokaklarına. Başka bir şey yapamaz. Ve ben ona diyorum ki, ya kardeşim Cengiz Ergün, şu 17 ilçemiz var bizim. Allah aşkına Salihli'den 5 köyün adını say be. Sen bilir misin Söğütçük nerede? Ören nerede sen bilir misin? Sen bilir misin Manisa'nın köylerini? Bilmezsin kardeşim sen. Bilmezsin. Çünkü Karşıyaka'dan gelmiyor adamcağız. Çeşme'de oturuyor. Karşıyaka'da yaşıyor. Köylere gelmez. Bu yolların tamamını biz yaptık. Belediye başkanlarımız yaptı. Özel idareyle biz yaptık. Köy desteği biz yaptık. Her yere su getirdik. Her yere kardeşlerim benim. Ve biz bunları yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz.